9 Eylül 1922. Yıllarca süren savaşın ardından Türk ordusu İzmir'in kapılarına ulaşıyor. Şehir, işgalin acı izlerini hala taşıyor. Sokaklar sessiz, halk umutla bekliyor. Ve o an özgürlüğün simgesi kırmızı beyaz bayraklar gökyüzüne yükseliyor. Kadınlar, çocuklar, yaşlılar, herkes sokaklara dökülüyor. Sevinç gözyaşları zaferin sessiz çığlığı oluyor. Her köşe, her taş, savaşın, direnişin ve fedakarlığın tanığı. İzmir yeniden doğuyor. Şehir bir milletin cesaretinin, karanlığının ve umudun simgesi haline geliyor. İzmir'in kurtuluşu sadece bir şehir özgürlüğü değil, tüm bir milletin bağımsızlık mücadelesinin ebedi sembolü. Bugün bizler o kahramanları anıyor, onların cesaretinden güç buluyoruz. Ve İzmir, özgürlüğün, umudun ve bağımsızlığın ebedi simgesi olarak tarih sahnesinde dimdik duruyor.